Selam arkadaşlar. Evet, bugün N Y X Fat Oil'i anlatacağım. Ee, Professional Makeup Fat Oil Lip Drip. Arkadaşlar, bu hakikaten fat bir oil. Yani oil da değil, e, yağ da değil yani. Bu yağ değil. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu e, dünyanın en ağır lip glosslarından bir tanesi. Hani burada oil falan hep bunlar trend diye söylenmiş şeyler. E, yağ özelliği vesaire yok arkadaşlar bunların. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, zaten lip glosslar yapılırken içine yağ katılır. Neden? Çünkü çok sticky bir yapısı vardır. Yani yapışkan bir yapısı vardır. Bakın böyle yapısı vardır böyle. O yüzden bu e, yapışkan yapısı dudaktaki hissiyatı birazcık daha hafiflesin, dudağı da nemlendirsin diye ne yaparlar? İçine yağ katarlar zaten. E, buna dudak yağı denemez. Dudak yağı daha çok lip gloss'tan miktarından daha fazla içinde yağ olmasıdır. Anlatabiliyor muyum? Dudak yağı olmasıdır. Bu şekilde dudağınızda daha incecik bir etkisi olur. Ya da şöyle söyleyeyim, daha fazla değil, daha eşit bir şekilde, mesela lip gloss'u ne kadar atıyorsan yağı da o kadar attığında bir lip oil olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yağı fazla katarsan zaten dökülür. Fazla tutmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani burada lip gloss'ta da işte yüzde yüz, yüzde yetmiş bir lip gloss sıvısı eklenir. İçine de işte yüzde otuzluk bir ne eklenir? Yağ eklenir. Ama lip oil'de, yani dudak yağında ne yapılır daha çok? İşte elli elli ya da işte altmış kırk gibi. Ya ama daha çok elli elli, hatta daha sıvı formülasyonlar da vardır. Daha cıvık. Bunlarda da yani yağ oranı altmışa falan yetmişe çıkabilir. İşte böyle. Yani dudak yağı dediğimiz şeyin lip gloss gibi olmaması gerekir. Bir kere bu dudak yağı değil. Onu söyleyeyim. Öyle fat oil diyerek işten kurtulamazsınız. Yani e, öne çıkamazsınız. Şimdi bu gördüğünüz gibi arkadaşlar müthiş yapışkan bir e, sıvı. Şöyle söyleyeyim. Bakar mısınız? Yani yapış yapış zor da çıkıyor. Hani kolay çıkartamıyorsunuz bunu içinden. Şöyle. Bu arada içindeki miktar da çok çok az. Onu da söyleyeyim. E, bunun e, miktarı şurada yazıyordu. Tayvan'da yapılmış. on sekiz ay kullanım süresi var. Bunun bakın dört nokta sekiz. Yani dört nokta sekiz az. Oldukça az bir e, miktar. Onu da belirteyim. Yani şişesini tombul yapmış. Çok görünüyor gibi, aslında çok falan değil. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar boyutları. Elimdeki renkleri Scrolling, Scrolling ve Status update, status update. Yani bunlar güzel renkler görece. Ee, yalnız ürünün yapısı hiç güzel değil arkadaşlar. Bunun neresini beğendiniz ben anlamıyorum. Şu ağırlığa bakar mısınız? Çok ağır. Rengi güzel. Özellikle böyle her ten rengine yakışabilir renkler. Hemen diğer rengin de swatch'ını yapalım. Bunun dudakta bir hissiyatı var. İnanamaz. Bu zaten ben bu rengini de çok beğenmedim. Salça gibi duruyor. Onu da söyleyeyim. Ben sevmem yani. Ee, yani hani kızıl saçlar falan dudak kalemiyle kullanır diye aldım. Ben de zaten öyleyim biliyorsunuz ki. Hadi neyse. Renkler güzel. Renkler güzel de çok inanılmaz renkler de değil. Onu bir şöyle belirteyim. Şimdi N Y X. Bir kere sen bunu dudak yağı olarak satamazsın. Bu dudak yağı değil çünkü. Onu söyleyeyim. Hani insanları böyle kandırmış oluyorsunuz. Bu çok ağır arkadaşlar. Çok ağır. Yapışkan. Yapışkan. Bekledikçe şu anda hani sürdüğünüz ya çok hissetmeyebilirsiniz. Bekledikçe daha da yapışkan hale gelen bir gloss. Bu e, ürün bayağı bildiğimiz Amerikan gloss'u yani. Ağır ağır yapışkan yapışkan. Böh yani. Öyle söyleyeyim. E, çok pişmanım. Fiyatı da çok yüksek. Çok ama çok pişmanım bunu aldığıma. Bunu alacağım parayla eve şöyle güzel bir e, market alışverişi yapardım. Daha iyi. İşte e, e, video konusu oldu kendisi. Demek ki almam gerekiyormuş. Öyle söyleyeyim arkadaşlar bu glossları. Tasarım açısından fena değil. İyiler. Grafikleri falan iyi, güzel. Her yeri yazı dolu zaten. Ben bu yazı dolu halde sevmiyorum. Bu etiket kocaman. Hiç hoş değil. Neyse. Ee, dizaynını geçelim. Bu arkadaşlar şöyle renklere sahip. Dudakta çok ağır bir hissiyatı var. Gün geçtikçe, hani zaman geçtikçe daha çok öyle söyleyeyim. Zaman geçtikçe bu gloss yapış yapış bir hale geliyor. Aynı Revolution glossları gibi, öyle söyleyeyim. Revolution sana da selam olsun. Glosslarınız berbat. Revolution glossları gibi yapış yapış, öf yani arkadaşlar. Kokusuna bakayım, hatırlamıyorum kokusunu. Kokusu böyle tatlı bir şey kokuyor. Böyle ya sentetik bir çilek kokusu var. Çok tatlı, ağdamsı. Bakayım bu farklı kokuyor mu? Bu da aynı. Çok da iyi koku alamıyorum bu arada, onu da belirtmek isterim. Ağdamsı sentetik bir e, şekerli meyve kokusu geliyor.
Ee, şey gibi değil yani. Maybelline'inki gibi güzel vanilya kokusu değil. Maybelline Lifter Gloss'lar gibi. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ee, bunu sürüyorsunuz. Bu böyle dudağınızda bayağı parlak görünüyor. Gördüğünüz gibi parlaklık üst seviyede. Zaten amaçları belki de bu olabilir. Parlaklık üst seviyede kalsın, uzun süre dayansın diye. Evet, uzun süre dayanıyor mu? Dayanıyor. Ama benim dudaklarım yapış yapış olacaksa uzun süre dayanmasının ne manası var? Bir kere dudak yağı yapış yapış olmaz. Şimdi bana inanmayacaksınız. Buyurun. Hoppa! Gördünüz mü? İnsanın böyle açarken bile midesi şey oluyor. Ee, bir havalanıyor, uçuyor yani. Uçuşa geçiyor, kanatlanıyor. Ee, ben bu rujları, bu glossları arkadaşlar hiç beğenmedim. Kullanacak mıyım? Evet, kullanacağım. Ben çünkü ürün ziyan etmem. E, ve ben gloss çok çabuk bitiriyor, bitiren bir insanım. Zaten çok kullandığımı bilirsiniz. E, beni biraz tanıyorsanız. Renkleri bu şekilde güzel. Renkleri gayet güzel ama yapısı felaket. Çok ağır. Yapış yapış ağdalı. Dudaktaki hissiyatı çok ağır. Zaman geçtikçe daha da yapışkanlaşıyor. Parlaklığını biraz daha uzun süre koruyor diğer glosslara göre. Ama onun dışında hiçbir özelliği yok arkadaşlar. Dudaklarını nemlendirmiyor da. Ee, haberiniz olsun. Evet, bu e, glosslar için de söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. E, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. Beğeniler çok önemli. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim. Desteğinizi her şekilde ku-, gösterebilirsiniz. Yorum yaparak, beğeni yaparak, e, maddi kaynaklar açılınca işte süper teşekkürler. O zaman, e, işte maddi kaynakta bulunarak, e, desteğinizi gösterebilirsiniz. Kanalı büyütelim, genişletelim. Sizin için denemelere, araştırma yapmaya ve konsept önerileri sunmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.